Herkese selamlar. Videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün karşınıza HD Pet ile çıkmış bulunmaktayım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kayıt olduğumuzda 18 dolarlık bir bonus veriyor. Ve VIP 1, yani en düşük VIP seviyesi de 28 dolar ve günlük kazancı 2.10 dolar arkadaşlar. Şimdi bu bilgilere bakacak olursak, bildiğiniz gibi benim bir hafta önce tanıttığım MGM Pet sistemi var. Benimle birlikte yatırım yapanlar oraya şu an kâra geçti. Hatta şu an demeyeyim, yaklaşık 2 gün öncesinde kâra geçti ve kâr sadece kazanıyor şu an oradan. Bu sisteme baktığımız zaman ise 2.10 verirken diğer sistem 1.25 veriyordu. Yani bu sistem bir tık daha karlı gözüküyor. Umarım bu sistemde diğer sistemki gibi gider arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken şey ne? Öncelikle zaten görünümüne aşina olduğunuz bir sistem. Ben buradan direkt Home'da mıydı bakalım, Animal. Şöyle Recharge kısmını bulmaya çalışıyorum ama şuradaydı tabii ki ya. Recharge'a basıyorum. Bu adrese para göndereceğim. Arkadaşlar, hesabımı şimdi buraya yazdım. Şöyle çekme kısmına basıyorum arkadaşlar. Devama basıyorum. Buradan benden doğrulama isteyecek. Doğrulamaları giriyorum şimdi. Evet, doğruladıktan sonrasında şöyle göndere basıyorum. Ve paranın çekme talebinin gönderildiğini söylüyor arkadaşlar. Şimdi çekme talebim onaylandıktan sonrasında sizlerle birlikteyim. Evet, yatırımım geçmiş gözüküyor arkadaşlar. Şimdi ben buradan submit kısmına basıyorum. Ve daha sonrasında işlemin gerçekleşmesini bekliyorum. Veyahut da şöyle yapayım, bir geri yapayım. Aynen. 28 dolarım gelmiş arkadaşlar. Şimdi home kısmına geliyorum, pardon, animal kısmına ve buradan VIP 1'i satın alıyorum. Buy Now'a basıyorum arkadaşlar ve VIP 1'i satın almış oldum. Şimdi arkadaşlar, yapacağım şey şu. Bana hemen bir para verdi. Yani 10 dolar yatırdım arkadaşlar. Bana dedi 2 dolarımı geri verdi. Şimdi arkadaşlar, withdraw kısmına geçiyorum. Buradan confirm'e basıyorum. Öncelikle şifre falan belirleyeceğiz burada. Ben buradan bir para çekme şifresi oluşturdum. Ama para çekmesi mi şifresi oluşturdum. Şimdi anlayacağım. Şimdi bekleyin. Confirm'e basıyorum. Add kısmına basıyorum. Buradan adres eklemem gerekiyor. Adresimi ekleyeceğim şimdi. Adresimi de ekledim. Submit'e bastım arkadaşlar ve buradan çıkıyorum şimdi. Yapmam gereken tek şey paramı çekmek kaldı. Withdraw kısmına basıyorum. 2.10 gireceğim ama 2.10 yazılmıyor. Tamam, 2 yapacağız. Ve buradan şöyle baktığım zaman şifrem gözükmüyor. Güzel.
Ha, 2.10 çekmek gerekiyor. Ama 2.10'u çekemiyoruz ki biz. Yani ha, çekebiliyormuşuz. Bak bu sistemde oluyormuş mesela. Tamam, gitti para. Evet arkadaşlar, şu an sistemde başka yapabileceğim bir şey kalmadı. Paramın gelmesini bekleyeceğim. Para geldikten sonrasında sizlere kanıtı göstereceğim. Arkadaşlar bu tarz sistemler ne olursa olsun Ponzi sistemlerdir. Bu tarz sistemlere girerken kesinlikle borç para alarak, kredi para çekerek girmeyin arkadaşlar. Şimdi paramın gelmesini bekliyorum. O sırada param da geldi arkadaşlar. Şöyle 2.1 yani 2.10 şeklinde geldi arkadaşlar param da. Bu şekilde arkadaşlar, yani home kısmına geldiğimiz zaman burada referans linkiniz var. Animal kısmında bakıyorum şeyler var. Servis kısmında bunların online servisi var. M kısmındaysa bu şekilde withdraw. Withdraw geçmişinizde şu sağ üstteki şeyden görüyorsunuz. 2.10 transfer et yazıyor. Teşekkürler arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için. Görüşmek üzere, hoşçakalın.